Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca ile Dua ve Sureler kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda elif ba 9. dersi hep beraber öğreneceğiz. Bu dersimizde cezim kuralını ve cezimin harfleri nasıl birleştirdiğini tek tek örneklerle size anlatmaya çalışacağım. Burada her bir harfi elifle beraber nasıl cezimle bağlandığını ve okunuşu nasıl olduğunu da bu şekilde anlatıp inşallah kolay bir şekilde size cezim kuralını öğreneceksiniz. Videomuza geçmeden önce eğer ki videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız ve mümkünse bir yorum yaparsanız çok seviniriz. Bu sayede videolarımız da inşallah başkalarına ulaşacaktır ve onlar da bunlardan istifade edeceklerdir. Şimdi arkadaşlar isterseniz elif ba 9. ders videomuza geçelim. Evet, burada arkadaşlar bakın elif ve diğer harflerin birleşimini örnek olarak burada göreceğiz. Bu cezim dediğimiz şu bakın yuvarlak olan işaret. Bunun görevi kendisinden önce gelen harfle kendisinden sonra gelen harfi birleştiriyor. Mesela normalde bu değil mi? Bu elif, bu üstünde E diye okunuyor. Bu da B. Mesela ikisini birleştirirken E, B. Bakın normalde B değil, sadece onun ilk harfini alıyoruz. E, B. Yani E, B değil, E, B. Bu da İ, B. Bu da Ü, B. Bakın E, B. İ, B, Ü, B. Bu şekilde okuyoruz. Gelelim ikinci harfimize. Et, it, üt. Et, it, üt. Bakın gayet kolay. Harfin sadece ilk kısmını alıyoruz. Yani bileşken T ise T olarak, S ise S olarak, L ise L olarak. Gayet kolay. Bir öncekiyle ikisini birleştiriyoruz. Sıradaki örneğimize gelelim. Bakın S, is, üs. S, is, üs. Biliyorsunuz bu peltek S. Bakın gayet kolay okuması. S, is, üs. Bu şekilde okuyoruz. Burada gelelim cim harfimize. Elif'le cim'i nasıl birleştiriyoruz? Cezimde bunu bakalım. Ec, ic, üc. Ec, ic, üc. Bakın gayet kolay. Ec, ic, üç. Zaten mantığını anladığınızda diğerlerini kendiniz de okuyacaksınız. O yüzden ben okumadan siz inşallah kendisine tekrar edin ve bakalım doğru mu okuyorsunuz? Onu da bu şekilde bakmış olursunuz, kontrol etmiş olursunuz. Gelelim H harfimize bakın. Eh, ih, üh. Eh, ih, üh. Bakın gayet kolay. Eh, ih, üh. Sıradaki arkadaşlar H harfimiz var. Boğazdan çıkan biliyorsunuz. Bu da eh, ih, uh. Eh, ih, uh. Eh, ih, uh. Bakın bu şekilde okuyoruz.
Sırada dal harfimiz var. Yine elifle bunu cezimle birleştirmenin gayet yine yöntemi kolay. Ed, id, üd, ed, id, üd, ed, id, üd. Bakın gördüğünüz gibi gayet kolay. Siz de inşallah bu şekilde cezimi de kolay bir şekilde öğreneceksiniz. Geldik zel harfimize. Bunun da okunuşu ez, iz, üz. Biliyorsunuz zel peltek okunuyor. Ez, iz, üz. Ez, iz, üz. Gelelim r harfimize. Yine okurken de er, ir, ür. Er, ir, ür. Er, ir, ür. Evet, bu şekilde okuyoruz. Z harfimize gelelim. Ez, <clears throat> ez, iz, üz. Ez, iz, üz. Ez, iz, üz. Bakın bu şekilde okuyoruz. Sin harfimize geldik. Es, is, üs. Es, is, üs. Es, is, üs. Bakın gayet kolay bir şekilde okunuyor. Sanırım şu anda siz cezim kuralını öğrendiniz. Artık kendini diğerlerini sanıyorum ki okuyabilirsiniz. Beraber yine biz tekrarımızı yapalım. Şın harfimize geldik. Eş, iş, üş. Eş, iş, üş. Eş, iş, üş. Bakın görüyorsunuz gayet kolay bir şekilde okuyabiliyoruz. Sad harfimize geldik. Es, is, üs. Sad biliyorsunuz kalın. O yüzden kalın olarak S'yi çıkarıyor. Yani sinle karıştırmayalım. Sin ise S bu. Es. Es, is, üs. Bu şekilde okuyoruz. Dad harfine gelelim. Edo, id, üdu. Edo, id, üdu. Edo, id, üdu. Bakın bu şekilde okuyoruz. T harfimize geldik. Et, it, üt. Bakın bu T arkadaşlar T değil. Yani T ile D arası. D da değil, T da değil, D, T. Böyle arada bir şey. Et, it, üt. Et, it, üt. Z'ye geldik. Ez, iz, üz. Bakın bu da kalın olduğu için ez değil. Ez, üz, iz şeklinde okuyoruz.
Ayn harfimize geldik. E, İ, Ü. Bakın böyle boğazdan böyle sanki çıkan bir ses gibi bunu çıkaracağız. E, İ, Ü. E, İ, Ü. Bu şekilde okuyoruz. Gelelim gayn harfimize. Bu da E, I, Ü, E, I, Ü, E, I, Ü. Bakın bu şekilde okuyoruz. F harfimizi okuyalım. F, if, üf. F, if, üf. Bakın gayet kolay. F, if, üf. Bu şekilde okuyoruz. Gaf harfimize gelelim. Eg, ig, üg. Eg, ig, üg. Eg, ig, üg. Bu şekilde okuduk. Kef harfimize geldik. Ek, ik, ük. Bakın gayet kolay değil mi? Ek, ik, ük. Ek, ik, ük. Ek, ik, ük. Lam harfimize geldik. El, il, ül. El, il, ül. El, il, ül. Bakın gayet kolay okuyoruz. Mim harfimizi okuyalım. Em, im, üm. Em, im, üm. Em, im, üm. Bakın gördüğünüz gayet kolay. Sanıyorum zaten siz bunları artık okuyabiliyorsunuz. Ama biz yine hepsini tekrar edeceğiz. Nun harfine geliyoruz. En, in, ün. En, in, ün. Bakın gayet kolay. En, in, ün. Bu şekilde okuyoruz. Geldik vav harfimize. Ev, iv, ü. Ev, iv, ü. Ev, iv, ü. Ev, iv, ü. H harfimize geldik. Eh, ih, üh. Eh, ih, üh. Bakın. Eh, ih, üh.
Ve arkadaşlar en sonunda geldik son harfimize, değil mi? Y harfimize. Bu da okuması gayet yine kolay. Ey, İ, Ü. Bakın değil mi? Ey, İ, Ü. Ey, İ, Ü. Ey, İ, Ü. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde Elif ba 9 dersimizde hep beraber bitirdik. Bu dersimizde cezim kuralını öğrendik. Cezim kuralı neydi arkadaşlar? Kendinden önce gelen harfle kendinden sonra gelen harfi ikisini birleştiriyor ve bir bütün halinde okumasını sağlayan bir işaretti. Umarım bu örnekleri de tek tek dinleyerek cezim kuralının harflerle nasıl okunduğunu da öğrenmişizdir. Sanıyorum ki harfleri anlamaya çalıştık. Eğer hala bazı yerlerde takıldığınız yerler varsa o kısma giderek de inşallah o kısmı da düzeltebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.